Merhaba arkadaşlar. Bugünkü gezi rotamızda Ankara'da bulunan Kuğulu Park var. Sizlere buradan biraz bahsedeyim. Kuğulu Park, Ankara şehrinin Kavaklıdere mahallesinde bulunan bir parktır. Park, Tunalı Hilmi Caddesi, Atatürk Bulvarı ve Polonya Caddesi'nin arasındadır. Parkın havuzunda kuğular, kazlar ve ördekler yer alır. Kuğulu Park'ın bulunduğu arazi, park olmadan önce içinden dere geçen kavaklık bir araziydi. Tunalı Hilmi Caddesi'ni de kapsayan Kavaklıdere semti ismini bu dere ve kavak ağaçlarından alır. Kuğulu Park, Ankara'nın sevilen parklarındandır. iki bin yedide hizmete açılan ve parkın yanından geçen Kuğulu Alt Geçidi inşaatı sırasında parkın kaldırılacağı söylentileri üzerine iki bin altıda protesto gösterileri düzenlendi. iki bin sekiz yılında alt geçitin Kuğulu Park'taki bazı ağaçların kurumasına neden olduğu iddia edilmiştir. Parktaki havuzun yanı sıra çocuk oyun alanları ve Atatürk Bulvarı'na bakan kısmında bir kafeterya vardır. Parkın girişinde iki bin altıda dikilen Ümit Öztürk'ün eseri Tunalı Hilmi'nin heykeli bulunur. Günümüzde kuğuları, kazları ve ördekleriyle bilinen parkta yirmi dört farklı kuş türü bulunmaktadır ve bunlar parkta bir panoda belirtilmiştir. Parkta kavak ağaçlarının yanı sıra çınar, erguvan ve alıç ağaçları ile çeşitli çalı grupları yer alır. Tarihi ve doğal güzelliği nedeniyle Kültür Bakanlığı Ankara Kültür ve Tabiat Varlıkları Koruma Kurulu tarafından sit alanı olarak belirlenmiştir. Parka bitişik olan Ant Evi ve bahçesi de Anıtlar Kurulu kararı ile koruma altındadır. Evet arkadaşlar, lafı daha fazla uzatmadan sizleri bu güzelliklerle baş başa bırakıyoruz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
Aslanı aşağıya oğlum. Karısı bile şey. Karısı Matilda verdi. Onu da bağımlı yaptı. Çocukları çocukları hepsi. Bak be ya, araba çıkıyor ya. Ayıp ne oldu benim?
Ne kimdir Göktürk? Göktürk seninlik devletin kader, kader.
Aslanı aşağıya oğlum. Karısı bile şey. Karısı Matilda verdi. Onu da bağımlı yaptı. Çocukları çocukları hepsi.